Merhaba, hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar, dostlar. Ben Türkiye'den geldim. Şu an Özbekistan Taşkent'teyim. Taşkent'e yirmi otuz kilometre uzaklıkta kışlak, yani bizim eski dilimizdeki köy yerlerindeyim ve bir köye geldim. Buradaki evin yapısal durumlarını size anlatacağım. Şimdi bizim köy yerlerindeki evlerle, Türkiye'deki köy yerlerindeki evlerle bu Taşkent'teki kışlaktaki evlerin yapısal farklılık ve özelliklerini size tanıtayım. Burada eve girildiğinde odadan diğer odalara geçiş yok. Her oda ayrı ayrı kapılardan giriliyor. Hepsi de, hepsinin kapısı da dışarıdan açılıyor. Şu baştaki oda, büyük oda dışarıdan giriliyor. Diğer ortadaki odaya içeriden giremiyorsun. Kapıdan çıkıyorsun. Ortadaki odaya girmek için görmüş olduğunuz kapıdan giriyorsunuz. Diğer mutfak dediğimiz yere de dışarı tekrar çıkıp dışarıdaki kapıdan giriyorsunuz. Yani hepsinin kapısı dışarıdan girişlidir. Böyle bir özelliği var. Sıvaya gelince çamur sıva yapılıyor burada. Samanla karıştırılarak farklı bir sıva sistemi. Görmüş olduğunuz gibi içine saman katılarak tutsun diyerek çamurdan sıva yapılıyor. Ee, duvardaki kullanılan malzeme de kerpiç. Yani şöyle bir şey. Şöyle bir topraktan yapılıyor. Bu eziliyor bu toprak ve sulandırılıp çamur haline getiriliyor. Görmüş olduğunuz kasnakların içine dökülerek şu vaziyette pirket şeklinde kerpiç dökülüyor. Yani topraktan ki böyle kerpiç duvar örülüyor. Bu evin bahçesinin duvarıdır. Demin söylemiş olduğum gibi evin sıvası çamurdan, samanla karıştırılarak çamurdan yapılıyor. Gayet de sağlam ve sıcak tutma özelliğine sahip. Ve buranın